Lodventure, oyuncuları efsanevi Lod taşını arayışları sırasında vahşi doğanın derinliklerine götüren bir hayatta kalma ve macera oyunudur. Oyun tek oyunculu veya dört oyuncuya kadar çoklu oynanabilen bir yapıya sahip olup Sky Games tarafından geliştirilmiştir. Oyunun hikayesi oyuncuların efsanevi Lod taşını bulma arayışına odaklanıyor. Bu taş büyük bir zenginlik vaat ediyor ve oyuncular az kaynakların olduğu bir ortamda bu hazine avına atılıyorlar. Oyuncular kendi evlerini inşa edebilir, ekinlerini ekebilir, iksirler hazırlayabilir ve evcil bir at sahibi bile olabilirler. Ayrıca oyuncuların değerli Lod taşını bulmak için zindanlarda ilerlemeleri gerekiyor. Tabi daha önce onlarla ilgili irfan toplamaları ve yeni öğrendikleri yeteneklerle her bölgenin bosslarını yenmeleri gerekiyor. Oynanış açısından Lodventure geniş bir ekipman yelpazesi sunuyor. Oyuncular daha güçlü düşmanlara karşı ayakta durabilmek için daha iyi ekipmanlar bulmalı ve bilinmeyen mağaralara, madenlere ve zindanlara ulaşmalıdır.